Rota Futbol mikrofonlarımızı Kadıköy'de taraftara Volkan Demirel mi, Altay Bayındır mı diye uzattık. Gelin verilen cevapları hep birlikte izleyelim. Bayındır mı, Volkan Demirel mi?
Volkan Demirel.
Neden?
Adam.
Altay Bayındır. Volkan bir efsane ama Altan, Altay Bayındır genç yaşına rağmen daha kaliteli bence.
Tabii ki de Volkan Demirel. Yani kim derse desin, yani hiç derbide mağlubiyet yüzü görmemiş bir insan. Yani bir Volkan'dır Demirel, kim derse desin. Bizim için Volkan Demirel yani, kim derse desin. Ama Altay Bayındır ya dahil her zamanki gibi.
Altay Bayındır, çünkü Volkan Demirel çok fevri bir karakter. Ne kadar yararı olsa da zararı da çok oldu. Onun için sonuna kadar Altay Bayındır.
Ee, ben uzun yıllar kulübümüze hizmet ettiğinden dolayı Volkan Demirel demek istiyorum.
Volkan Demirel efsanemiz ama şu an Altay Bayındır.
Volkan Demirel tartışmasız.
Ee, bir sebebi var mı?
Ya bir Volkan'dır Fenerbahçe. Bu böyle gelmiştir, böyle sürer.
Tabii ki Volkan Demirel.
Neden?
Yani e, şu anda kıyaslamak biraz daha zor ama e, kariyerine baktığımızda Volkan Demirel diyoruz yani her zaman.
Volkan Demirel tabii ki de.
Neden?
Ya Volkan Demirel karakteristik olarak tam bir hani Fenerbahçe'nin kendi diyebilirim ona. Altay Bayındır'ın ona e, ulaşması için bence biraz daha zamanı var. Öyle diyeyim.